Merhaba arkadaşlar, ben Gamer Usta. Bugün sizlerle PUBG Mobile'da yeni gelen modu deneyeceğiz herkesle beraber. Evet, gösteriyor bakın. Oyuna başla diyelim. Ya bu ne hız arkadaş ya. Mod geldiğinden belli herkes bunun videosunu atmaya başladı. Ben de atayım dedim.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination.
Kısa bir hikaye var. Hikaye bittikten sonra açarım. Burası neresi lan? Bir dakika, ışığımı son açtım mı?
Eyes at 1 o'clock. A large energy source has been detected.
Saat 1 yönünde büyük bir enerji kaynağı tespit edildi diyor.
Something is wrong.
Oha! O ne lan? Biraz kısalım da. Bura neresi lan? Bak. Ne yapacağız şimdi biz? Ne yapacağız şimdi biz? Lan ne yapacağız şimdi? Silah milah yok. Ananı avradını, Mega Godzilla'ya bak. Oha! Lan. Lan. Ana sonsuz mermi mi? Bittin sen lan Godzilla. Aa, en çok istediğim şey. Hücum! Lan kim vuruyor beni? Ne oluyor lan? Oha! Oha! Çüş. Helikoptere binmem lazım diyor.
Telefon ellerimi.
Oha, Godzilla'ya bak. Hay canını yiyeyim senin. Godzilla çıktı gebertti ha. <laughs> Kong geldi. Sela da okunuyor bu arada.
Sizin canınızı yerim ben. Oha. Ne yapalım istiyor? M249 mu? Oo! Drone'ları vuracağız. Drone'ları vuracağız. İyi. İçine tüküreyim. Lan şu elimle yönlendirme. Tamam. Lan. Kusura bakmayın, video böyle kapandı. Ne olduysa. Arkadaşlar, bu nasıl bir manyaklık ya? Oo, ananı avradını. Yuh! Öldürmem gerekiyormuş hele daha. İçine tüküreyim. Öl lan. Öl. Ulan korku filmi gibi oyun ya. Bak bak. Kong geldi bak. Kong geldi. Öldürün onu. Oo. Ulan Call of Duty gibi. Oo. Hayır Godzilla, hayır Godzilla.